Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Alınan kararlar sonrasında üniversiteye geçiş sürecini etkileyen iki büyük değişiklik oldu. İlk TYT sınav süresinin uzatılmasıydı, diğeri de puan barajlarının kaldırılması. Bu kararı nasıl yorumlayabilir, sonuçları için ne söyleyebiliriz?
İlk soru patronla ilgili geldi. Patron deyince insanlar yadırgayabilir ama Türkiye eğitim sisteminde patron maalesef sınavdır. Bunu öğretmenler de, öğrenciler de, veliler de tutumlarıyla çok net gösterirler, kanıtlarlar. Ders esnasında, ders anlatımında öğrenci başka bir şeyle ilgilenmiş, başka bir şeyle konuşuyorken, başka biriyle konuşuyorken siz çocuklar bu konu sınavda çıkacak dediğiniz anda dikkat tamamen ve tamamen öğretmene, tahtaya odaklanır. Ya da veli için de durum farklı değildir. Veli çocuğunu anaokuluna kaydettirirken o okulun ortaokul başarısını ya da birinci sınıfa kaydettirirken o okulun üniversite başarısını sorgular. Ama velilerimiz bilmesi lazımdır ki eğitim sisteminde 8 sene çok uzun bir süre. Anaokulundan LGS sürecini, liselere geçiş sürecini sorgulamak maalesef çok doğru bir soru olmayacak. Çünkü 8 yılda çok şey değişiyor. Sınav sistemi değişiyor. Kaldı ki bu sizin de sorduğunuz son değişikliklerde bunun göstergesi. Alınan ani bir kararla sınava 4 ay kala değişiklikler yaşandı. Bu değişikliklerin ilki TYT sınav süresinin uzatılmasıydı. Yarım saatlik bir süre eklendi sınav süresine TYT için. Öğrencilerimizin TYT'deki sorularını daha fazla görebilmelerini, daha fazla zaman ayırabilmelerine katkı sundu bu. Daha öncesinde Türkçe matematik sınavında çok fazla süre kaybeden öğrenci artık daha fazla soruya bakma şansına sahip olacak. Daha fazla soru cevaplayabilecek. Bunun da dolaylı olarak şunun etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Öğrenciler daha fazla soruyu görebildikleri için daha çok doğru yapacaklar ve puanları yukarıya doğru öğrencilerimizin ivmelenecek. Bir diğer husus da puan barajlarının kaldırılması oldu. Şimdi biraz sayılar vermem lazım. Geçen yıl 2,5 milyon öğrenci sınava girmişti TYT ve bunun 700 bini barajı geçememişti. Yine 1 milyon kontenjandan da, üniversitenin açtığı 1 milyon kontenjandan da 175 bin kişilik kontenjan açıkta kalmıştı. Yine geçtiğimiz yıl TYT'de soruların %15'ini yapabilenler barajı aşmaya, AYT'de soruların %20'sini yapabilenler 4 yıllık fakülteye hakkını sahip oluyorlardı. Fakat alınan son kararla beraber bu durum değişti. Artık TYT'de yarım net yapabilenler 2 yıllık bölümleri, AYT'de yine yarım net yapabilenler 4 yıllık bölümleri şu an kazanabilme, tercih edebilme, yerleşebilme hakkına sahipler. Bazı bölümlerde, bazı fakültelerde olan sıralama barajı uygulaması devam ediyor. Tıp fakültesi, diş hekimliği, eczacılık, mühendislik, öğretmenlik gibi fakültelerin, bölümlerin puan barajı uygulaması devam etmekte. Burada değişen bir şey yok. Zaten yarım netle yerleşebilecek öğrenciler için durumda bir değişiklik yaratmayacak bu. Öte yandan bu değişikliğin neye sebebiyet vereceğini düşünecek olursak şunu söylememiz lazım. Bu yıl kesinlikle ve kesinlikle sınava daha fazla öğrenci girecek. Hem TYT'de hem AYT'de daha fazla öğrenci olacak. Daha fazla insanın sınava girdiğini düşündüğümüzde bu bazı kontenjanların dolacağı anlamına gelecek. Öğrencilerin geçen sene çok tercih etmediği kontenjanlar bu yıl dolacak. Öte yandan birkaç yıldır mezuna kalan öğrencilerin iştahı kabaracak ve bu öğrenciler bu yıl Sınava girme konusunda daha gayretli olacak. Bunun sebebiyet vereceği şeyler üzerine de daha dikkatlice, daha ayrıca aslında değinmek lazım. Bu şu demek, Türkiye'de halihazırda 8 milyon üniversiteli var. 204 de aktif üniversite var. Bu 8 milyon üniversiteliye epey bir öğrenci eklenecek. Uzun vadede 4 yıl sonra, 5 yıl sonra ciddi bir üniversiteli mezun sayısı olacaktır memlekette. Buna dikkat etmemiz lazım. Bu kadar çok mezun olduğu yerde öğrencilerimizin geleceğe, iş hayatına daha hazır gitmeleri ve bazı niteliklerini ön plana çıkartmaları gerekir.
Tam da burada sormalıyım hocam. Nasıl niteliklere sahip olmalı bu öğrenciler?
Şimdi ön başta şunu söyleyeyim. Bir karamsarlık yaratmak istemem. Ekonomik sorunlar, bolca üniversiteli, sonrasında iş kaygısı, bu bizim insanımız için büyük bir problem olmamalı. Bunların üstesinden geleceğiz, aşacağız. Buna inanıyorum. Çünkü kriz antikorludur Türk insanı. Yani bu şu anlama geliyor. Bizim bir bağışıklığımız var krizlere. Bu memleket bolca badire atlattı ve bu toprakların insanları bunların da üstesinden gelecek. Fakat bu şu anlama gelmemeli. Çalışmayacağımız, kendimizi değiştirmemiz, kendimizi eleştirmemiz, kendimizi geliştirmemiz anlamına gelmemeli. Hep beraber bazı şeyleri değiştirmek, geliştirmek için çaba göstermeliyiz. 21. yüzyıla ayak uydurmalıyız. Şimdi çok fazla duyuluyor 21. yüzyıl nitelikleri diye. Bu noktada doğru planlayarak, kariyer yolumuzu doğru çizerek, kendi niteliklerimizi arttırarak, kendi özelliklerimizi çağa uygun hale getirerek mutlaka ki hep beraber, hep birlikte yol alacağız. Peki nedir bu nitelikler? Doğru kariyer programı ile hedefleri olan, zamanını doğru yönetebilen, planlama becerilerine sahip olmalı gençler. Öte yandan İngilizceye hakim, iletişim yetkinlikleri olan, sunum tekniklerini bilen, takım çalışmasına açık olan, bilişim teknolojisine sahip, farkındalığı yüksek, sosyal bilinçli gençler hazırlamalıyız geleceğe, üniversiteye ve iş hayatına. Lisede erken dönemde hedeflerini belirleyebilmeleri için kariyer odaklı bir eğitim programı ilerletiyoruz. Örneğin biyolojide inovasyon veya entelektüel tarih dersimizde öğrencilerimiz sunum hazırlamayı, araştırma yapmayı, takım halinde çalışma yeteneklerini geliştiriyorlar. Yine öğrencilerimizin ilgi alanlarına göre timler kurarak öğrencilerimizi projelere, yarışmalara hazırlayarak bu bahsettiğimiz niteliklerini de geliştirmelerini sağlıyoruz. Öğrencilerimizin bilişim teknolojilerine hakim olabilmeleri için dijital medya, kodlama, drone gibi kulüplerimizi programlarımızın içerisinde bulunduruyoruz. Öğrencilerimizde farkındalık, sosyal ve çevresel bilinç yaratmak ve ayrıca onları araştırmaya teşvik etmek için farklı üniversitelerden farklı hocalarla global sorunlara dair amfi dersleri adını verdiğimiz dersler yapıyoruz. Bu derslerde öğrencilerimiz küresel iklim krizi ya da nükleer enerji gibi global hususlara dair fikirler alıp üniversite hocalarıyla yan yana gelebilme fırsatı buluyorlar. Yine programımız içerisinde yer alan sürdürülebilirlik ve enerji kaynakları dersimizde de öğrencilerimizin farkındalığını arttırmaya çalışıyoruz.
Hocam, öğrencilerimiz önünde bir sınav gerçeği var. Son olarak ne söylemek istersiniz?
Öğrencilerimizi sadece sınava değil, geleceğe, iş hayatına hazırlamalıyız. Zaten bunu başardığımızda öğrenciler ilerleyen yıllarda doğru yerlerde, istedikleri pozisyonlarda bulunabilirler. Biz burada anaokulundan, ilkokuldan başlayıp liseye kadar hayatın gerçeklerine dokunan öğrenciler için birçok kazanım barındıran programlar hazırlıyoruz. Tam da bu yüzden okuduğunu anlayan, yorumlayabilen, sorgulayabilen gençler yetiştirmek ve bütün programlarımızı da buna göre şekillendirmek istiyoruz. Bizler de yeni nesil matematik, anlam bilgisi, fizik akademisi, harita ve grafik okuryazarlığı Yazarlığı derslerimizle öğrencilerimizin bu kazanımlarını geliştirmeyi hedefliyoruz. Bir yandan sınava hazırlanmak, öte yandan az önce bahsettiğim bütün bu niteliklere sahip olabilmek için uğraşmak hiç kolay değil. Öğrenciyi bunlar konfor alanı dışına iten unsurlar ve öğrenciyi zorlayan unsurlar. Ama öğrencilerimizin bütün bu çabaya, zorluğa değeceğini bilmelerini isterim.
Hocam çok değerli bilgiler verdiniz bize. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.